Herkese merhabalar. Devamlı internetten alışveriş yapan ben bu sefer de şöyle bir paket aldım. Kargomu açarken de sizlere göstermek istedim. Daha önce almıştım, çok beğendim. Şimdi ikinci siparişimi verdim. Hatta bundan sonra üçüncü siparişimi de verdim. Onu da başka bir videoda göstereceğim. Şöyle kahvaltılık badem ezmesi kreması aldım. Daha sonra şunu da açalım. Bu arada paketleme bayağı iyiydi ve en önemlisi asla reklam vesaire değil. Kendi paramla aldım. Onu da belirtmek istiyorum. Bu da Antep fıstığı kreması. Ve şimdi en sevdiğim, o kadar güzel ki tadı. Bayıldım. Favorim resmen. Sürekli gelip gidip yiyorum. Hemen açıyorum. Şöyle. Bu da büskivi kreması. Gerçekten aşırı lezzetli. Kaşık kaşık yiyorum ben bunu. Ee, şimdi bunlarla neler yaptığımı da göstereceğim size. İlk önce şöyle açalım. Şöyle açar açmaz bayağı bir böyle yoğun bir Antep fıstığı kokuyor bu arada. İçlerinde işte palm yağıdır, trans yağıdır, işte tatlandırıcı vesaire hiçbir şey yok. yüzde yüz pancar şekeriymiş. Ay tekrar söylemek istiyorum, asla reklam değil. Neyse şimdi o Antep fıstığı kremasıyla ben böyle bir Dubai çikolatası yaptım. Bunun uzun versiyonunu YouTube'a e, yüklüyorum. Mutlaka bakın. Şöyle bolca ben de fıstık ekstradan koydum. Altına çikolata erittim. Orta katmanına bu şekilde kadayıfla Antep fıstığı kremasını kavurdum. Şöyle dolu dolu olsun. Ve en üstüne de çikolatayı şöyle bir döküyoruz. Bu arada sesim için kusura bakmayın. Çok fena hasta olmuşum. Dikkat etmemiz gerekiyor. En nefret ettiğim şey kışın çok fazla hasta oluyorum. Ve şöyle buzdolabına koydum. Hemencecik de oldu. Şöyle göstereyim. Evet, kırıyorum. Ee, biraz aslında biraz daha kalabilirmiş buzdolabında. Evet, iç kısmı böyle. İlk ve son yapışımdı bu arada çünkü benim için biraz zahmetliydi. Neyse, ikinci tarifimi gösteriyorum. Yine kadayıfım, kalan kadayıfım vardı. Fıstık ve Antep fıstığı kremasıyla böyle kavurdum ve e, donatlarım vardı. E, üzerine böyle bir süsleme yaptım. Ve e, diğer ürünleri de kahvaltıda servis ettim. Bana afiyet olsun. E, beni YouTube'dan ve Instagram'dan takip ederseniz çok seviyorum. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum.